Of, sabahtan beri bilgisayarda oturuyorum ya. Başka bir şeyler mi oynasak ki? Ne yapsam ki ya? Çok sıkıldım. Gideyim de Pamir'e bakayım ya. Bakayım o ne yapıyor. Pamir, Pamir. Bir şeyler mi yapsak acaba ya? Ben çok sıkıldım ya. Ne yapalım Pamir? Hadi benimle ilgilen. Pamir ya. Benimle ilgilenir misin artık? Çok sıkıldım ya. Sabahtan beri öyle elinde telefonla ne yapıyorsun sen?
Canım sıkkın ya, git başımdan.
Hadi gel ya top oynayalım. Hadi gel futbol oynayalım. Biliyor musun ben büyüyünce futbolcu olacağım. Bak nasıl vuruyorum topa. Güm güm. Hadi Pamir ya sen de futbol oynamayı severdin. Hadi.
Naz gerçekten çok canım sıkkın. Seninle hiç uğraşamayacağım şimdi.
Biz çocuğuz ya, takma bu kadar kafana, boş ver. İyi tamam o zaman futbol değil de ne oynayalım? Basket oynayalım o zaman. Hadi gel. Bak basket. Basket. Pamir basket. Güm güm basket.
Kızım öyle bir şey değil ya.
Of Pamir of, çok melankoliksin ya. Niye böylesin bugün? Ne oldu anlat bakalım.
Anlatayım ama dalga geçmek yok sonradan. Çok kötü bir rüya gördüm. Rüyamda babam bize üvey anne getiriyordu. Kadın bize bayağı bir kötülük yapıyordu hatta. Onu geçtim, her şeyden önce annem öldükten sonra nasıl bir başka kadınla evlenir? Çok kötüyüm sabahtan beri. Sabahtan beri bunu düşünüyorum. Modumun içine etti ya.
Sabahtan beri canım buna mı sıkkın Pamir ya? Of, niye bana söylemedin?
Ne bileyim kızım, saçma bir rüya olduğu için ben de dalga geçeceğini düşündüm. Söylemedim o yüzden.
Babam böyle bir şey yapmaz ki Pamir ya. Boşuna moralini bozuyorsun yani. Babam bize asla bir kadın getirmez.
Çocuklar, Naz, Pamir, neredesiniz? Aşağı gelir misiniz iki dakika?
Hadi Pamir gidelim, babam bizi çağırıyor. Sen de canını sıkma ya. Böyle bir şey olmayacak. Boşuna şey yapma yani. Moralini bozma bunun için. Evet baba biz geldik.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz baba.
İyiyiz baba.
Çocuklar bugün dadınız gelemeyecek. Evde işleri çıkmış, onunla uğraşması gerekiyormuş.
Tamam baba biz evde dururuz.
Asıl konu bu değil. Benim size söylemem gereken farklı bir konu var. İş yerinde tanıştığım ve bir aydır konuştuğum bir kız arkadaşım var. Sizlerle tanışmak istiyordu. Ben de bugün sizi tanıştırayım diyorum.
Hayır baba, biz kimseyle tanışmak istemiyoruz. Bize cici anne mi getireceksin bu saatten sonra?
Hayır baba ya biz başka kadın istemiyoruz. Yabancı birini istemiyoruz.
Çocuklara itiraz istemiyorum. Gelecek ve tanışacaksınız. Size herhangi bir kötülüğü olacağını bilsem sizlerle tanıştırır mıyım hiç? Şimdi ben onu almaya gidiyorum. Bir saate gelmiş oluruz. Uslu uslu oturun.
Peki baba.
Hadi çocuklar, görüşürüz.
Nazlı bak gördün mü? Dediklerimin birebir aynısı çıktı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Başka bir kadını bizle tanıştırmaya getirmek nedir ya?
Tamam Pamir sakin ol ya. Sevmediğimiz dadıları gönderdiğimiz gibi bu kadını da göndeririz.
Doğru diyorsun Naz ya. Niye kafaya takıpsam? Ona da bizim işkencelerden yapıp onu da bıktırır göndeririz.
Aynen Pamir ya, dert etme bu kadar kendine. Hadi odaya geçelim oyun oynayalım.
Tamam hadi gidelim Naz.
Hadi Pamir ya düşünmeyi bırak artık. Hani top oynayacaktık. Hadi. Hala orada gelmiş kara kara düşünüyorsun ya. Gelsin bir kadın kovarız biz onu, sen merak etme. Hadi Pamir basket oynayalım hadi. Basket istemezsen futbol da oynayabiliriz hadi. Hadi ne oynayalım hadi Pamir ya. Bırak şu telefonu gel aşağı. Hadi seni bekliyorum. Basket basket gol. Hadi Pamir ya insene şu aşağıya hadi. O zaman sana gitarla şarkı söyleyeceğim ben de. Gel sen de dans et hadi.
Of ya başımı şişirdin. Tamam geliyorum artık. Yeter atma top.
Mini mini bir kuş donmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye pır pır ederken canlandı. Ellerim bak bomboş kaldı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum, dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşe cik cik cik, Fatma cik cik cik, sen bu oyundan çık pis çocuk.
Abla beni dans ettirdiğin şarkılara bak ya. Zaten diğeri tekerlemeydi. Beni niye bu şarkılarla dans ettiriyorsun?
Ne yapayım Pamir ya, toplasan iki üç şey biliyorum zaten. Okulda bunları öğretmişlerdi.
Hadi onu boş ver de gel seninle top savaşı yapalım. Çok seviyorum ben oyunu.
Ben top savaşı yapmak istemiyorum. Şunu kafama atıp durma. Sen inatla kaşınıyorsun ya. Elektroşok vereceğim sonunda sana. Kaçma buraya gel.
Pamir yapma şunu ya. Top oynamak istiyorum ben. Üf. Elektroşok ne ya, öyle oyun mu olur? Ya yapma şunu ya, ben çok korkuyorum ondan. Pamir ya yapma. Uf. Bak babama söylerim seni.
Tamam be, yapmıyoruz.
Çocuklar neredesiniz? Biz geldik. Aşağı gelir misiniz çocuklar?
Tamam baba geliyoruz. Hadi Pamir.
Selam çocuklar. Bu hanımefendi Lina. Zaten size de bahsetmiştim. Bunlar da çocuklarım Naz ile Pamir.
Merhaba çocuklar, ben Lina. Tanıştığıma memnun oldum.
Ne? Lina mı? Köpek ismi gibi.
Efendim Pamir, ne? Anlamadım.
Yok bir şey. İşine gelmediğini anlamazsın tabii.
Saçmalama Pamir, ne diyorsun sen? Babam duyacak şimdi.
Ben çıkacağım şimdi. Lina ablanızla güzel güzel anlaşın. Lina, çocuklar sana emanet. Dikkat et, çok yaramazlardır. Haberin olsun.
Tamam hayatım, merak etme, onlar bana emanet. Güzel anlaşacağız onlarla, ben inanıyorum.
Sen git bir baba. Biz ona yapacaklarımızı biliyoruz.
Aynen öyle Pamir. <laughs> Neyse dur, duymasın duymasın, babam gitsin de konuşuruz.
Evet çocuklar, biz bize kaldık. Ne yapayım size yemek olarak, ne istersiniz? Ha? Canınız bir şey çekiyor mu?
Benim canım sushi istiyordu aslında. Sushi olabilir.
Tatlım, ben onu yapamam ki. Bilmiyorum ki ben onu. Ama çocukların genelde sevdiği şeyler köfte ve patates. Onlardan yapabilirim sizlere, olmaz mı?
Madem istediğimizi yapamayacaksın niye soruyorsun ki bize? Ha?
Tamam, ne yapıyorsan yap. Ama ben kola istiyorum. Evde kola yok. Dışarıdan bir de kola alırsın. Bir de sana zahmet. Evi temizlersen sevinirim. Çok toz içinde. Yürünmüyor bile.
Tabii ki canım, siz ne isterseniz. Siz yukarı gidin oyun oynayın, ben yemek hazır olunca sizi çağırırım.
Tamam Naz, hadi gidelim.
Tamam Pamir hadi gidelim. Pamir hadi kalk ya, oyun oynayalım. Niye böyle düşüncelisin sen yine ya?
Ya Naz, nasıl moralin bozuk olmasın? Aşağıda bilmediğimiz bir tane kadın var. Babam getirmiş. Bir şeyler yapmamız lazım. Bu kadını göndermemiz lazım. Kesin. Bize bir de sevdiğimiz yemeği soruyor. Bak bak bak, bize yaranacak ya.
Tamam Pamir ya, halledeceğiz diyorum sana.
Naz, Pamir hadi yemeğe, yemek hazır. Hadi sizi bekliyorum çocuklar.
Hadi yemeğe çağırıyor bizi Pamir. İlk önce yemeğimizi yiyelim, sonra düşünürüz ne yapacağımızı. Tamam mı? Sıkma canını bu kadar. Hadi kalk gidelim Pamir.
Of, acıktım ya. Yapacak bir şey yok. Bu kadının yaptığı yemeği yiyeceğiz. Bu kadına sinirliyim diye de aç aç oturamam. Yemekler güzel gözüküyor ama yerleri süpürmemişsin.
Yemekleri anca yaptım tatlım. Şimdi süpürürüm yerleri, sen merak etme. Geç sen otur, ben yapacağım onları da.
Bir de kolayı göremedim. Kolalar nerede?
Kola mı? Kolaları aldım tatlım, dolaba koydum soğusun diye. Belki soğuk içersiniz diye.
Oo sen ciddi misin? Oo mükemmel bu ya, süpersin ya. Hadi Pamir kalk da gidelim, kolalarımızı alalım, dolaptaymış ya. Normalde babam hiç izin vermez biliyor musun kola içmemize?
Allah Allah, neden izin vermez ki? Genelde ben çocukların istediklerini yapmaya çalışıyorum. Genelde ben çocuklarla oyunda oynarım, onlarla eğlenirim, onları güldürmeye bayılırım. Severim yani ben çocukları. Ne zaman oyun oynamak isterseniz gelin birlikte oyun oynayalım. Ben severim yani böyle şeyleri.
Tamam tamam, teşekkür ederiz. Biz şimdi yukarı gidiyoruz oyun oynamaya. Daha sonra görüşürüz tamam mı? Hadi bay bay, sana kolay gelsin.
Naz, o kadar odada gürültü yaptık. Bu kadın gelip bir bakmadı bile. Niye bu kadar gürültü yapıyorsunuz demedi bile. Gürültüden rahatsız olmuyor herhalde bu.
Ben anlamadım ki ya. Bize de çok iyi davranıyor, fark ettin mi? Ne istersek onu yapmaya çalışıyor.
Canlarım ben geldim. Aşağıda çok az yediğiniz için size yine de bir atıştırmalıklar getireyim dedim. Buyurun gelin hadi bir şeyler alın. Oo, ortalığı nasıl dağıtmışsınız böyle? Neyse ben sonra toplarım. O yüzden siz doya doya eğlenin, sıkıntı yapmayın.
Dağıttığımız için kızmayacak mısın bize?
Yok niye kızayım ki? Siz daha çocuksunuz. Oynamak sizin hakkınız tabii ki de. Oynayacaksınız, dağıtacaksınız, bir şeyleri kıracaksınız. Aa, bunları sizin elinizden alamam. Daha çok küçüksünüz bunlar için. Siz doya doya oynayın, merak etmeyin, ben toplarım buraları.
Oo, pizza mı? Bayılırız.
Oo kola var. Yuppi yaşasın. Doritos cipsi de var. En sevdiklerim. Oo pizza da var. Oley oley yaşasın ya. Bayağıdır yemiyorduk. İyi oldu. Çok severim ben.
Tamamdır, size afiyet olsun o zaman. Ben gidiyorum aşağıya, tamam mı? Başka istediğiniz bir şey var mı benden?
Yok yok teşekkür ederiz, sağ ol.
Naz bu bize bilerek iyi davranıyor. Ben o kadını hala istemiyorum. Böyle yaparak gözümüzü boyamaya çalışıyor. Bizi ikna etmeye çalışıyor. Sonunda bizim evimize gelmiş olacak. Öyle bir şey yok. Bize böyle iyi davranmasından da sıkıldım. Sabah olsun ilk işim gidip onunla konuşmak. Benimle misin değil misin? O kadını gönderelim. Özellikle annemiz için. Üvey anne istemiyoruz.
Evet Pamir ya, sanırım haklısın. Of, bunlarla gözüm boyandı benim. Ama yarın ilk işim sabah gidip konuşuyoruz, tamam mı?
Hadi Nazlı gidelim. Şu kadınla konuşup bu işi bitirelim.
Hadi Pamir gidelim ve bitirelim bu işi.
Günaydın çocuklar, hoş geldiniz.
Seninle bir şeyler konuşacağız. Seni bu evde istemiyoruz. Bize iyi davranıyorsun. Gözümüzü boyamaya çalışıyorsun. Bunu fark etmiyoruz zannetme. Bizi babam gibi kandıramazsın da. Annemizin yerini kimse dolduramaz. O yüzden buraya seninle konuşmaya geldik.
Tabii ki de Pamir'cim, benim öyle bir niyetim yok. Zaten ben annenizin yerini dolduramam ki. Sadece sizinle arkadaş olup eğlenmeye çalışıyorum. Birlikte vakit geçirmeye çalışıyorum, o kadar.
O zaman söyle bize. Karşılıksız bir insan bir insanı niye bu kadar sever ki? Hele ki öz annesi değilse. Niye bu kadar iyi davranır ki?
Sizi en iyi ben anlarım. Ben de annesiz kaldım küçük yaşta. Annesizliğin ne olduğunu biliyorum. Size bunu yaşatmak istemem. O yüzden size kötü davranamam. Zaten öyle bir insan değilim. Hatta birlikte annenizin mezarına bile gidebiliriz.
Gerçekten mi? Babam bizi götürmüyor biliyor musun? Mezarlıkta üzülürüz diye, ağlarız diye hiç götürmedi bizi. Belki ayda yılda bir kez belki.
Öyle şey mi olur ya? Ben sizi istediğiniz zaman götürürüm. Siz merak etmeyin çocuklar. Babanızla konuşurum ben. Siz gitmek istediğinizde söyleyin bana, ben sizi götüreyim.
Çok minnettarız sana Lina abla. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Annemizi tekrar görebileceğiz sayende. Çok sağ ol. Bir tanesin.
<laughs> Canım anneciğim, seni çok özledik biliyor musun? <laughs> Babam bizi hiç buraya getirmiyor, üzülürüz ağlarız diye. Sağ olsun Lina abla bizi buraya getirdi. Merak etme, biz çok iyiyiz anne. Babam bize çok iyi bakıyor. Yeni bir abla getirdi. Lina abla bize çok güzel bakıyor. <laughs> Pamir azıcık yaramazlıklar yapıyor ama olsun, ben onu dinginleştirmeye çalışıyorum. Seni çok özledik anne. Keşke burada olsaydın. <laughs> Ama merak etme, genel olarak çok iyiyiz anne.
Anneciğim çok özledik seni. Sen de bizi özlemişsindir. Eminim anne. Artık böyle hasret çekmeyeceğiz. Her hafta geleceğiz anne. Artık babamın garip yasakları olmayacak.
<laughs> Seni çok seviyorum anneciğim. Bunu sakın unutma. <laughs> Biz Pamir'le çok iyiyiz anneciğim. <laughs> Canım annem.
Pamir, sanırım Lina ablaya teşekkür etmemiz gerekiyor. Ona büyük bir haksızlık yaptık. Bak bizi buralara kadar getirdi. Başka kim yapar ki bunu? Hadi gel ona teşekkür edelim.
Evet, hakkını yedik. Gidip ona da teşekkür etmemiz lazım. O çok iyi biri.
Lina abla gerçekten teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Lina abla sana çok teşekkür ederiz. Bizi annemizin yanına getirerek dünyanın en büyük iyiliğini yaptın.
Ne demek canlarım benim. Siz isteyin hep getiririm ben.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.